E, 🎵🎵🎵 e, e, okay. Oh yakalar, hızımızdan ağlıyor karalar Kribe de bağladı tabluyu agalar Hadi agalar, eğlenelim ve oh, agalar, bizi yıkamayan adımızı karalar Kafasını oyalar Hadi agalar Her bir yarış biz yenene kadar Nof yakalar Hızımızdan alıyor karalar aralar bağladı camlıyor agalar Hadi agalar Eğlenelim öte agalar Nof agalar Bizi yıkamayan adımızı karalar Geçmişi kirlene kafasını oyalar Hadi agalar Her bir yarış biz yenene kadar Babalar yan, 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 yan Caddede şeklimiz o biçim İtalyan Konuşamam ben sadece WhatsApp 7.24'te trafik FaceTime Online her gün Talan'la balyan Bayılabilene değil bayılana ayran Bana üç gün değil her gün bayranma be Feyranlar alem bize hayran Roj sizi cici kardeş, kervana takılan Z yaktaş İki çarşaf tek gece iki maaş, kuzenimle oluyoruz ay yaş Bizi çekemeyen anten taksın, aytene söyleyin gemileri yaksın Keyfim hey. eşekler gibi baktım, yaşıyoruz hayatı boşumuz yansın oh. oh. yakalar, hızımızdan ne alıyor karalar de bağladı camlu yağgalar, hadi yakalar Eğlenelim, rota oh. Agalar Bizi yıkamayan adımızı karalar Geçmişi kirlene kafasını oyalar Hadi agalar Her bir yarış biz yenene kadar na no, Yakalar Hızımızdan ağlıyor karalar Tribede bağladı camlıyor agalar Hadi agalar Eğlenelim Rota agalar Of Agalar Bizi yıkamayan adım Gönlene kafasını oyalar Hadi yakalar Her bir yarış biz yenene kadar Asittir ah, Yalanlar basittir Yanan gönlüm değil canım 190'a 50'lik bir lastiktir Asittir ah, Ben her zaman tektim Konuş konuş dur çektim Hayatım olmuş komediden film Git git lan git demedim mi Allah versin demedim mi Yaktın yine bizi götlere geldik Neyse bugün hakkını verdik Kalıyorum her gün dün gecelerden sıkıldım artık Dala verelerden yeni bir aksiyonu açalım mı yelkenler Ya da geç canım öleceğiz zaten oh, yakalar, hızımızdan ne oluyor karalar Tripede bağladı cabluyu agalar Hadi agalar, eğlenelim, Rota dalar ruh oh, agalar, bizi yıkamayan adımızı karalar Geçmişi kirlene kafasını oyalar Hadi agalar, her bir yarış biz yenene kadar Noh yakalar, hızımızdan ne oluyor karalar Tripede bağladı cabluyu agalar Hadi agalar, eğlenelim, yatağa Yanadımızı karalar Geç kirlene kafasını oyalar Hadi yagalar Her bir yarış biz yenene kadar